Gel koca gel. Gördün değil mi koca? Her yer gene çöp. Fark etmiyor baba. Şimdi bunları gördünüz, size bir şey daha göstereceğim. Gel benimle. Evet koca, neredeyiz? Kadıpınar'ındayız. Bu alanda piknik yapmak, araç park etmek, ateş şavk atmak yasak. Bu alanı orman işletme kapatıyor. Biraz önceki videoyu da gördünüz koca. Sizce biz bunu hak ettik mi koca? Orman işletme burayı niye kapatıyor? Neden kapatılıyor? Veya biz bir işi abartıyoruz mu? Yorumlara yazıverin bakalım bir koca. Burası kapatıldı. Bu alanda artık piknik yapmak yasak. Ateş şavk atmak yasak. Derede çimmek, coplamak yasak. Levhaları da görüyorsunuz. Şimdi sel örgüyle de kapatılıyor. Hak ettik bence.